Ben Mavi Derviş. Hakikati arayan gönüllerle bu manevi yolculukta buluşmak için buradayım. Tasavvufta bu yolculuğa seyr-i sülûk denir ve ilk adım insanın kendi nefsini tanımasıdır. Nefsini bilen Rabbini bilir. İmam Gazali. Bugün bu yolculuğun ilk kapısını aralıyoruz. Nefsi emmare. Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer: Nefis daima kötülüğü emreder. Yusuf elli üç. Nefsi emmare nedir? Bu nefis mertebesinde kişi günahı süslenmiş görür, şehvet ve öfkeye kapılır. Hakikati duysa bile kalben kaçmak ister. Abdülkadir Geylani kız. Nefis seni Allah'tan uzaklaştırmak için sürekli fısıldar. Onun en büyük tuzağı ben duygusudur. Başlıca tuzakları sonra tövbe edersin diyerek erteletir. Herkes yapıyor diyerek normalleştirir. Gurur ve dünya sevgisiyle kalbi esir eder. Mevlana, sen çıkınca aradan kalır seni yaradan. Kurtuluş yolu, tevbe, zikir, nefisle mücadele, salihlerle beraberlik. İmam Rabbani, nefisten kurtulmak bütün cihatların en büyüğüdür. Ey gönül yolcusu, bu sözler kalbine dokunduysa bil ki bu davet sana özeldir. Bu yolculuk, nefsin esaretinden ruhun hürriyetine giden yoldur. Abone ol ki birlikte nefisten arınıp Rabbiye yaklaşalım.